Ve kötü sürücüler daha fazla bedel ödeyecek. Zorunlu trafik sigortasında düzenleme yapıldı. Kaza yapmayan sürücüye %50 indirim uygulanırken çok kaza yapan sürücülerin teminat bedeli 4 katına çıkabilecek.
Trafik sigortasında yeni dönem başlıyor. Sürücülerin sicili fiyatlandırmada belirleyici olacak. İyi şoföre indirim, kötü şoföre zam yapılacak.
İyi bir sürücü müyüz?
Öyleyim. <laughs> Öyle olduğumu düşünüyorum.
İyisi kötüsü yok. Trafikte neyin ne olduğu hiç belli değil. Durursun, iyi sürücüyüm dersin, gelir arkandan biri çarpabilir.
Bence değilim. Kazam çok olmuyor da hızlı kullanıyorum.
Trafik sigortasına iki basamak daha eklendi. Kaza yapmayanlar için 8. sırada çok iyi sürücüler basamağı açılacak. Çok sık kaza yapıp kural ihlali yapanlarsa 0. basamakta yer alacak.
Pek sayılmaz. Tabii ki her zaman bazı kusurlarım vardır diye düşünüyorum.
12 senedir sürücüyüm. Allah'a şükür bunca zamandır kaza yapmadım.
İyi bir sürücü müyüm ben?
İyi bir sürücü, evet. Çok sık Antalya'ya gidip geliriz. Yani gözlerimizi kapatıp gidip geliyoruz.
Sizden 10 puan aldı.
Aldı.
Şimdiye kadar bir hasarım olmadı. Bir şey olmadı. 10-15 yıldır direksiyon sallıyorum yani. Ben bir hasar yapmadım, bir kaza yapmadım şimdiye kadar.
En azından kaza yapanla yapmayan belli olur. Ona göre hiç trafik kurallarına uymayan insanla uyan insanın arası biraz fark olsun bence ya.
7. basamakta olan ve 5 senedir kaza yapmamış sürücüler yeni sigorta yaptırırken %50 indirimden faydalanacak. Birinci basamaktaki fazla kaza yapan çok riskli sürücüler sigortayı %200 zamlı ödeyecek. Sıralamaları sıfıra inecek.
İyi bir sürücüyüz yani. Alalım biz de 1000 lira indirimimizi, varsa öyle bir şey.
Çevresinde olan bitene sadece düz bakmak yerine etrafına dikkat eden insanların da bir avantajı olması lazım.
Bence kaparım herhalde, hiç kazam yok şu ana kadar.
Caydırıcı şeyler her zaman kurallara uymaya sevk eder.
Ben uzun zamandır kaza yapmıyorum. Bundan da yararlanmak isterim tabii. Tedbirliyim.
Peki çok riskli sürücüler kimler? Kırmızı ışık ve emniyet şeridi ihlali yapanlar, ters yön kuralına uymayanlar, muayenede ağır kusur tespitine rağmen trafiğe çıkıp kaza yapanlar.
Eğer ona göre değerlendiriyorsanız bir tane kazam var. O da çok uzun yıl olduğu için belki de geçmiş gitmiştir bile.
Kaza tabii ki oldu. Olmadı desek yalan olur.
Düzenleme 2023 yılından itibaren uygulamaya girecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.